Tarihin fısıltılarını günümüze taşıyan Tarihten Notlar Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki tüm modern dünyayı bir kenara bırakıp zaman ve mekanın ötesine bir yolculuk yapmanızı istiyorum. Öyle bir yere gidiyoruz ki orada kum taneleri bile binlerce yıllık sırlar fısıldar. Medeniyetin şafağında insan elinin ve iradesinin taşa kazıdığı en büyük mucizelerden birine, firavunların ebedi istirahatgahına ve onlara gözcülük eden aslan vücutlu, insan başlı o gizemli varlığa konuk olacağız. Evet, rotamız Mısır. Konumuz, Giza piramitleri ve Büyük Sfenks'in asırlara meydan okuyan hikayesi. Hazırsanız başlıyoruz. Kumların gizemli bekçileri. Kahire'nin hemen kıyısında, çöl platosunun üzerinde yükselen üç devasa silüet. Onlar sadece taştan yapılar değil, onlar gökyüzüne uzanan birer merdiven, firavunların ölümsüzlük arayışının ve bir medeniyetin kozmosla kurduğu bağın anıtları. Karşınızda Mikerinos, Kefren ve elbette aralarındaki en heybetlisi, antik dünyanın ayakta kalan tek harikası, Büyük Piramit yani Keops. Hikayemiz günümüzden yaklaşık 4500 yıl önce eski krallık döneminde 4. Hanedan zamanında başlıyor. Firavun Khufu ya da Yunanca adıyla Keops, öldükten sonraki yaşamında tanrılara ulaşabilmek ve sonsuzluğa karışabilmek için eşi benzeri görülmemiş bir anıt mezar inşa edilmesini emreder. Bu sadece bir mezar değil, aynı zamanda bir yeniden doğuş makinesi olacaktır. Projenin ölçeği bugünün teknolojisiyle bile akıl almazdır. Her biri ortalama 2,5 ton ağırlığında olan, bazıları ise 15 tona kadar çıkan tam 2 milyon 300 bin kireç taşı ve granit blok. Bu bloklar nasıl taşındı? O devasa yüksekliklere nasıl kaldırıldı? Nil Nehri'nin yıllık taşkınlarından faydalanılarak blokların taşındığı, ardından devasa rampalar ve insan gücüne dayalı makara sistemleriyle yerlerine konulduğu düşünülüyor. Ama bu bile o kusursuz geometrik yapının ve milimetrik hassasiyetin sırrını tam olarak açıklamaya yetmiyor. Piramidin içindeki dar koridorlar, gizemli odalar ve hala keşfedilmemiş olması muhtemel boşluklar, Keops'un sırlarının ne kadar derinlerde yattığının bir kanıtı gibi. Hemen yanında babasının anıtına saygıyla ama onunla rekabet edercesine yükselen Kefren piramidi durur. Oğlu Khafre yani Kefren tarafından inşa ettirilen bu piramit, biraz daha alçak bir zemine yapıldığı için Keops'tan daha yüksekmiş gibi bir yanılsama yaratır. Tepesinde hala orijinal kaplamasından bir parça taşımasıyla bir zamanlar tüm piramitlerin nasıl parıldayan beyaz bir görünüme sahip olduğunu bizlere fısıldar. Üçlünün en küçüğü ama belki de en zarifi ise Mikerinos piramididir. Kefren'in oğlu Menkaure tarafından yaptırılmıştır.
Diğerlerine göre daha mütevazı boyutlarda olsa da temelinde kullanılan değerli kırmızı granit kaplamalar onun da nedenli büyük bir özenle inşa edildiğini gösterir. Bu üç piramit bir baba, oğul ve torunun, yani üç nesil firavunun ebedi mirası olarak karşımızda durur. Ve sonra piramitlerin hemen önünde onlara binlerce yıldır gözcülük eden o esrarengiz varlığa çeviririz yüzümüzü. Büyük Sfenks. Aslanın gücünü ve dayanıklılığını, bir firavunun bilgeliğini ve zekasını birleştiren bu devasa heykel tek bir ana kayadan oyulmuştur. 73 metre uzunluğu ve 20 metre yüksekliğiyle dünyanın en büyük tek taş heykeli unvanını taşır. Yüzünün, Kefren piramidinin sahibi olan Firavun Kefren'e ait olduğuna inanılır. Sanki kendi mezarını ve babasının anıtını korumak için oraya yerleştirilmiş gibidir. Ancak Sfenks, piramitlerden bile daha büyük gizemler barındırır. Bazı jeologlar heykelin üzerindeki su erozyonu izlerinin Mısır'ın o dönemdeki ikliminden çok daha yağışlı bir döneme, yani piramitlerden binlerce yıl öncesine ait olabileceğini iddia ediyor. Acaba Sfenks, firavunlardan bile daha yaşlı, unutulmuş bir medeniyetin son tanığı mı? Ya da burnu neden ve nasıl kırıldı? Napolyon'un askerlerinin top atışıyla kırdığına dair popüler efsanenin aksine, kanıtlar bunun çok daha önceleri, belki de bir ikonoklast, yani put kırıcı hükümdar tarafından kasıtlı olarak yapıldığını gösteriyor. Ve en merak edilen soru, Sfenks'in pençelerinin altında veya gövdesinin içinde kayıp bir medeniyetin tüm bilgilerini barındıran efsanevi kayıtlar salonu gerçekten var mı? Giza platosu sadece firavunların mezarlarından ibaret değildir. Burası tapınakları, işçi köyleri, mezarlıkları ve rampalarıyla devasa bir nekropol, bir ölüler şehridir. Yıllardır süregelen piramitleri uzaylılar yaptı ya da köleler inşa etti gibi teorilerin aksine, arkeolojik kanıtlar bu muazzam projelerde çalışanların köle olmadığını, aksine büyük bir inançla ve organize bir şekilde çalışan maaşlı ve saygın işçiler olduğunu göstermektedir. Bugün bile Giza'nın kumları altında yeni keşifler yapılmaya devam ediyor. Bu anıtlar bize sadece eski Mısır'ın mimari ve mühendislik dehasını değil, aynı zamanda onların ölüm, yaşam ve sonsuzluk hakkındaki derin felsefesini de anlatıyor. Onlar, insanlığın ölümsüzlük arayışının taşa dönüşmüş ebedi bekçileridir. Giza piramitleri ve Büyük Sfenks binlerce yıldır ayakta durarak bize basit bir gerçeği hatırlatıyor. İnsan iradesi ve inancı zamanın kendisinden bile daha kalıcı anıtlar yaratabilir.
Tarihten Notların bu bölümünü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu kumlu ve gizemli notumuzu beğendiyseniz, podcast'imizi takip etmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kullandığınız platformda bize bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sizin desteğiniz, tarihin daha fazla gizemli notunu deşifre etmemiz için en büyük gücümüz. Aklınızın bir köşesine yeni bir not düşmüş olmak dileğiyle, hoşça kalın.